Sevgili izleyiciler, kiminle birlikteyiz? Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikteyiz. Yücel Yılmaz'la Balıkesir birinci Kahvaltı Festivali'ne. Evet başkanım.
Balıkesir e, tabii hak ettiği değere ulaşsın diye üç yıldır herkesle beraber çalışıyoruz. E, yirmi ilçemiz e, bir değer var. Bir SWOT analizi yaptık. Dediğimiz şey Balıkesir'in güçlü yanları neler diye. E, burada marka şehir olma yönünde her şeyin ham maddesi kıymetlidir. E, zeytinyağı, süt ve et e, bizim gerçekten Türkiye'de üstünlük sağladığımız ve kendimizi belirli bir konumda görebileceğimiz şeyler. E, bunlarla ilgili bir seri çalışma yaptıktan sonra e, kahvaltıyla başlayan aslında gastronomi şehri Balıkesir Türkiye'ye dedirttirmek istiyoruz. E, bu noktada e, Türk Mutfağı Haftası Emine Erdoğan'ın davetimize, biz buradayız işaretimize cevap verip evet yani madem yemekler zeytinyağlı yapılıyor, bunun da en merkezi yeri Balıkesir, Balıkesir bunu hak ediyor. E, ben bu lansmanımı Balıkesir'den yapacağım de, demiş olması zaten e, olayı e, başka bir noktaya getirdi bizim için. E, şu anda da Türkiye'nin en iyi şefleri, en iyi gurmeleri, en iyi kitap yazarları e, burada yarışmalarda jüri olarak görev alacaklar. Mutfak yarışmaları yapıyoruz. Peynir esnafımız, et esnafımız, e, sütle ilgili iştigal eden esnafımız, zeytinle ilgili esnafımız ve şehre değer katan ürünü olan herkes burada bir paydaş. Ve e, fuar oldukça zengin, e, teveccüh de oldukça yüksek. E, şimdi bir oradaki olay vardır, bir de bunun ulusalda yansıması vardır. E, biliyorsunuz e, Türk Mutfağı lansmanı aslında bir sekiz yüz kişinin içinde dar bir alanda yapıldı. Ama beni Van'dan da, Gaziantep'ten de, Hatay'dan da bu işle ilgili adamlar hakikaten çok güzel bir çıkış yaptı Balıkesir, takdir ediyoruz dedi. Neden? Çünkü işte şu eldeki mikrofon, şu kamera e, Türkiye'ye, dünyaya Balıkesir'i çok güzel anlattı. E, şimdi o sonucu yine bekliyoruz. E, değerli arkadaşlarımız aramızda, sizlerin de gayretleriyle birlik beraberlik içerisinde Balıkesir'in yapamayacağı iş yok.
Kahvaltı Festivali'nde şimdi arkamızda da görüyoruz. Burada paydaşlarınız da var. Buradaki kişilerle birlikte e, yürüttüğünüz bu güzel organizasyonu.
E tabii yani bu e, bir araya gelip istişare edip eyleme geçmeyle alakalı. E, bir araya gelip eyleme geçememek de çok acı bir şey. Ama biz bir araya gelip eyleme geçen ve e, liderlikte geri kalmayan bir yeriz. Sonuç alıyoruz. Yani sonuç almak çok önemli. Son üç senedir e, ben Büyükşehir Belediye Başkanı olarak zaten bu konularda e, Dedike derler yani e, sonuç almak önemli. E, valimiz, ticaret odamız, sanayi odamız, borsamız, tüm esnaf odalarımızın başkanları e, bize bu konuda herkes destek veriyor. Bunlar yani bir Balıkesirli olup bu şehri seven hiçbir insanın buna karşı çıkmayacağı şeyler zaten. Yani e, varsa problem eleştirme tarafında duran e, genine baksın. Yani Balıkesirli değildir. Bu Balıkesir'le ilgili bir derdi vardır bu konularda. Onlar da zaten gün yüzüne e, çıktıkları zaman kamuoyu onlara gerekli tepkiyi verdiğini ben gözlerimle görüyorum.
Başkanım ilkini gerçekleştiriyoruz. Bugün açılışına da geldik. İlker Erlik de aynı şeyi söyledi. Ben de yine söylemek istiyorum. Hep ilkler ilkler diyoruz. Sonunda acaba bir çivi çakabildik mi?
Daha bu uzun sürdürülebilir bir iş bu. Bunu e, işte şehrin sahiplenmesi, e, bu konuda devam etmemiz gerekiyor. Bunlar akşamdan sabaha sonuç verecek işler değil. Yani e, şöyle söyleyeyim ben size. Nusret'i biliyorsunuz. İlk çıktığında Salt Bae diye böyle tuza attı. Ee, köşe yazarlarının bile e, Türkiye'yi rezil ediyor. Ee, herhalde bir cinsel problemi var, psycho e, gibi bir sürü ifadeler kullanıldı. Yani e, değil mi?
Evet.
Ama Türkiye dahil Türkiye'de ete yaklaşımı değiştirdi. Steakhouse'ların modelini değiştirdi. Eski etten şeye kadar yaptığı her şey taklit edilir oldu. Bunu sağlayan tek şey ne? Basının gücü ve sürdürülebilir bir duruş. Doğru yaptı. Yani ne vardı? Elinde iyi bir ürün var, et. Bu eti işleme şeklinde bir tarz ortaya koydu. Onu da herkesin dikkatini çekecek, eleştirirken bile dağılabilecek bir e, yöntem buldu. Yani bir insanı büyütmek istiyorsanız eleştirin. Eleştirdikçe büyür, eleştirdikçe büyür. Neden? E, çünkü aslında bir e, zararsız e, bir şeyi vardır. E, biz Balıkesir'i e, eleştirilsin ama e, Balıkesir'in gücü ortaya çıksın. Balıkesir Türkiye'nin gastronomi şehri mi diye tartışsınlar.
Evet.
Türkiye'nin en güzel zeytini, peyniri, elli çeşit peyniri daha fazla olan il var mı diye tartışsınlar, eleştirsinler. Yani hakikaten Türkiye'nin en güzel e, balığı, e, mezesi Balıkesir'de mi tartışsınlar.
Yerindeyiz, evet.
Geçen e, Fatih Altaylı'nın programında bir e, sanatçı e, konuşuyorlar. E, konuşurlarken Türkiye'nin en güzel e, kahvaltısı nerede yapılır dediğinde o Van desin diye bekliyor. Vanlı ya. E, adam Balıkesir diyor.
Ne güzel.
Balıkesir deyince nereden çıktı diyor şimdi bu böyle bir şey olabilir mi diyor. Programı kapatalıma kadar e, sözü getiriyor. Yani özetine geçince e, Balıkesir iddialarının hepsinde haklı. Biz çok güçlü bir şehiriz. İnsan kaynağı zengin, esnafı dürüst, yaptığı işin arkasında duran, ürettiğimiz malların hepsi kaliteli e, ve E, birleştiğinde bir surayı yaptığınızda parmaklarınızı yiyecek kadar da kaliteli e, iş çıkıyor ortaya. E, ben e, Türkiye'nin her yerinde nacizane yemek yemiş, dünyayı da belediye başkanı olmadan gezmiş, güzellikleri şehrine getirmeye çalışan, ekibiyle beraber hareket eden e, ve etrafındaki insanlarla e, bu şehrin marka değerini yukarıya çıkarmak için yoğun çalışan bir e, kardeşinizim. Balıkesirliyim, yerlisiyim. Atamın dedemin mezarlığı Başçeşme'de. E şimdi e, sahipleniyoruz bu meseleyi. E şimdi şuradaki e, yelpazeye baktığınız zaman toplumun her kanadı, her siyasi görüşü ve e, devlet ricali ve Türkiye'de söz sahibi insanlar Balıkesir'i gastronomi şehri yapmak için hep beraber uğraşıyoruz. Yani başaracağız Allah'ın izniyle ama bu bugün bu çivi çakmayla değil, bunun e, on yıllar devam etmesi gerekiyor.
Teşekkürler başkanım.